Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün sizlere şöyle iki tane fesleğen almıştım. Ben e, bir ya da iki sene önce bakımını ve çoğaltılmasını göstermiştim size. Şimdi yine dikelim çünkü mevsim artık geldi ve bu fesleğenlerin yapraklarından mesela sos yapıyoruz biz. Fesleğen sos. Çok güzel oluyor. Hani siz de kullanabilirsiniz yemeklerinize kurutup mesela nane gibi. Şimdi ben bunları, küçükler ya bunlar. Bunlar bodur boy şey cins. Ben bunları şu iki tane porselen saksıya dikeceğim. Saksı değil aslında bunlar, baharatlık. Ben bunları çöpün yanında buldum böyle torbanın içinde. Güzelce yıkadım. Altları delik. Şöyle bakın. Çiviyle altlarını deldim. Şimdi toprağım da burada, makasım da burada ki torbalarını kesebileyim. Toprağım da burada. Dün toprak karıştırma yaptım. Toprak karıştırdım. üç tane toprak karıştırdım, gübre karıştırdım. Fesleğen arkadaşlar geçirgen toprakları daha çok seviyor. Böyle hani e, toprak seçimi yap, yapmıyor aslında. Hazır toprakta da yetiştirebilirsiniz. Şöyle azıcık doldurayım. Çünkü onun toprağını birazcık boşaltmam lazım buraya sığması için. Bahçe toprağında bile yetiştirebilirsiniz yani. Hiç sıkıntı değil. Arsız bir bitki fesleğen. Ee, güneşi aslında güneşi sever. Çok yakıcı güneşi hiç sevmez. Öyle söyleyeyim size. Yarı gölge. Mesela suyu da çok sever. Susuz kaldı mı kuruyor hemen. Toprak kurudu mu hemen sulayın bu bitkiyi. Mesela bunlar, nasipse bunları büyütebilirsem bunlar çiçeklenecekler. Böyle beyaz beyaz. Tohum yapıyorlar. O tohumlardan kendim üreteceğim nasipse. Ama seneye şöyle birazcık topraklarından alalım. Hani içine girecek kadar aslında. Deneyeceğim şimdi. Hepsini boşaltmayacağım. Şöyle. Evet oldu. Şu toprağı kenara çekeyim. Da çok güzel olacaklar ya. İyi ki aldım. Böyle denk geliyor ya. Bir de şey de vardı. Porselen çaydanlık da vardı ama çaydanlık ölmüş, kırılmış.
Ondan sonra saksı seçimi, saksı seçimini de anlatayım size. Saksı seçimini çok aşırı büyük saksılara dikmenize gerek yok. Hani derin böyle on litrelik saksıya dikmenize gerek yok. Bunları uzun saksılara da dikebilirsiniz. Böyle pencere önleriniz, balkonlarınız, bahçelerinizi süsler. Mesela arım, sinek minek de yaklaşmaz, yaklaştırmaz. Hani pencere önüne koyarsanız sivrisinek, sivrisinek gelmiyor bunlara. Evet, bir tanesi tamam. Şimdi diğerine geçelim. Birazcık, birazcık uzun olsun dedim videom. Bir dört dakika olsun. Sonra bu tarafa çevireceğim kamerayı göstermek için. Bu birazcık büyükmüş. Bu birazcık küçük. Sıkıntı değil. Ba- direkt bahçeye de dikebilirsiniz. Hani bahçem var benim, bahçeye diksem olur mu? Direkt bahçeye dikebilirsiniz ama yarı gölgeli bahçeye dikmeniz gerekiyor. Ki şey almasın, söyleyeyim. Yaprakları yanmasın ve çok çabuk da susamasın. Çok çabuk susuyor bu yazın. İşte vardı benim birkaç tane. Bir baktım gitmiş. Sulamayı bile unutmuşum ben onları. Bir de unutmayın sulamayı. Şöyle. Hemen toprağını koyalım. Bu bahçede kullandığım kaşık. Bir tane annemden istemiştim. Diktiğiniz bitkilere su verebilirsiniz ama kaktüslere ben veriyorum aslında diktiğimde. Nemli topraklara dikiyorum onları. Şimdi arkadaşlar ben iki dakikaya hemen geliyorum. Evet, geldim. Böyle bakın diktik. Böyle iki tane fesleğenimizi diktik. Bir de mis gibi kokuyorlar şöyle salladığımızda. Ben izledim işte bir kanalda fesleğeni tohumdan yetiştiriyor. Ben de bir kere yetiştirmeye çalışmıştım da olmadı bende. Cılız oldular hep. Şöyle çok güzel oldular. Evet, videom fazla uzamasın. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.